Merhaba, bugün sizlere belki de her gün içtiğimiz ama aslında ne kadar derin bir tarihi olduğunu çoğunuzun bilmediği bir içecekten, Türk kahvesinden bahsedeceğim. Fakat bu sadece bir kahve değil, bir kültür, bir ritüel, hatta bir yaşam biçimi. Türk kahvesinin gizli tarihine inip her bir yudumda ne kadar çok şey saklı olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Türk kahvesinin hikayesi 16. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'na dayanıyor. Peki Türk kahvesi nasıl Osmanlı topraklarına geldi? Aslında bu içeceğin ilk izleri Yemen'e, daha sonra ise Mekke'ye kadar uzanıyor. 1554'te İstanbul'a ilk kahvehanenin açılmasıyla kahve adeta Osmanlı kültürünün vazgeçilmezi haline geliyor. Peki kahve nasıl yapılıyordu? Osmanlı döneminde kahve genellikle özel bir ritüel eşliğinde hazırlanır ve sosyal hayatta çok önemli bir yer tutardı. Aynı zamanda ilk kahvehanede entelektüel sohbetlerin yapıldığı, filozofların, sanatçıların bir araya geldiği yerlerdi. Bu kahvehaneler kahvehane kültürü olarak adlandırılan sosyal yapının temellerini atmıştır. Türk kahvesi sadece bir içecek değil, aynı zamanda bir hazırlık sürecidir. Kahvenin kendine özgü hazırlanışı aslında bir sanattır. İnce çekilmiş kahve, su ve şekerin belirli oranda karıştırılması, cezvede yavaşça pişirilmesi hepsi bir ritüel. Her yudumda o özel aromayı hissedebilmek için sabır gerekir. Kahve yaparken yavaş olmak aslında bir öğretiyi simgeler. Hayatın tadını çıkarmak, acele etmemek. Kahve sadece damak tadımızı değil, ruhumuzu da besler. Türk kahvesinin başka bir özel yönü de falıdır. Kahve içildikten sonra fincanda kalan telve bir öngörüde bulunmanın, geleceği tahmin etmenin simgesi haline gelmiştir. Kahve falı yalnızca bir eğlence değil, bir sohbet, bir paylaşımdır. Birçok kişi için kahve içmek yalnızca bir içecekten fazlasıdır. O an geçmişi ve geleceği sorgulamanın, bir araya gelmenin zamanıdır. Türk kahvesi UNESCO tarafından 2013 yılında somut olmayan kültürel miras olarak kabul edilmiştir. Çünkü bu içecek sadece bir tat değil, bir kültürün, bir yaşam biçiminin taşıyıcısıdır. Türk kahvesi her yudumda hem geçmişi hem de geleceği barındırır. Kahvenin sunumu bir misafire değer verdiğinizi gösterir. Geleneksel olarak misafire ilk olarak kahve sunulur ve bu misafirin onur olarak kabul edilir.
Türk kahvesi yalnızca kültürel bir öğe olmanın da ötesine geçer. Aynı zamanda sağlık açısından da faydalıdır. İçeriğindeki antioksidanlar metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olur, sindirimi kolaylaştırır ve ruh halini iyileştirir. Günümüzde de kahve tüm dünyada popülerliğini koruyor ve sosyal yaşamda önemli bir yer tutuyor. Türk kahvesi modern hayatta hala bir araya gelmenin, bir sohbetin başlatıcısı olmaya devam ediyor. Bugün Türk kahvesinin gizli tarihine kısa bir yolculuk yaptık. Ama unutmayın, bir fincan kahve sadece içecek değil, bir kültürdür. Her yudumda geçmişi, geleneği ve toplumu hissedebilirsiniz. Eğer siz de bu geleneği yaşatmaya devam ediyorsanız bir yudum kahveyle geçmişin izlerini taşıyorsunuz demektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kahvenizi keyifle içmeyi unutmayın.